Peki bu güçlü sırlar ne işe yarıyor? Onlara milyonlar kazandıran teknikler bizim için neler yapabilir? Peki en önemli soru, biz nasıl uygulayacağız? Bu sırlardan şimdilik bende sadece bir tane var. Ve 146 saniye sonra tamamen senin olacak. <clears throat> Bütün başarılı insanların üzerine mesai ayırdığı konuya giriş yapıyoruz. Öyle ki Warren Buffett bile sürekli bu konu hakkında demeçler veriyor. En temele ineceğiz. Başarının tanımından başlayalım. Diğer kişilerin bilmediklerini bildiği ve bu bilgiler üzerindeki kontrolü ölçüsünde başarılıdır insan. Mesela karlı bir reklam videosu nasıl çekilir biliyorsan başarılısındır. Veya satın alma psikolojisi üzerine yıllardır araştırma yapıp bunu kitaplaştırdıysan başarılısındır. En uç örneği vereceğim. Eğer siktimin roketinin nasıl yapıldığını biliyorsan başarılısındır. Tamam dediğini anladım ama biz öğrenme sürecini kendi kontrolümüz altına nasıl alacağız? Optimize edebilmek için yapmamız gerekenler neler? Devasa bir sorunumuz var. Diğer insanlardan daha hızlı öğrenmek bizi daha başarılı yapmaz. Sadece inek yapar. Asıl amacımız adaptasyon olmalı. Ama adaptasyon ne anlaması ne de uygulaması kolay olan bir şey. Bundan dolayı 3 başlık altında incelememiz bence doğru olur. Çok hızlı öğren, çok hızlı uygula, çok hızlı değiş. Ve son olarak gerçekten önemli bir şey anlatacağım. Hayatın boyunca duyduğun ve uygulamaya çalıştığın bütün verimlilik taktikleri, çalışma teknikleri bu 3 başlıktan birini pozitif yönde etkileyebildiği için işlevseldir. Tekrar ediyorum. Başlıkları pozitif yönde etkileyebildiği için işlevseldir. Yani bütün kişisel gelişim endüstrisini kapsayan devasa bir başlık hakkında konuştuğumuzu belirtmek isterim. Çoğu insanlar daha bu adımda başarılı olamadığı için geride kalıyorlar. Bir düşünce deneyi yapalım. İki arkadaş var ve e-ticarete başlamak istiyorlar. Bunun için de reklam üretimi konusunda kendilerini geliştirmeleri gerek. Hangisi daha başarılı olurdu? Birisi Udemy'den kurs alıp izliyor, denileni uyguluyor. Diğeri ise süreç içinde onlarca kurs, seminer, konuşmacı dinliyor ve denileni uyguluyor. Cevap çok basit. Tabii ki de bilgi yağış hacmi daha büyük olan. Yani bizim de yapmamız gereken kendi üzerimize yağan bilgilerin hacmini arttırmak. Kitaplar, kurslar, arkadaşlar, network, analiz, rakipler, hocalar, mentörler, bunların hepsini bulmak ve üzerinde çalışmak bizim sorumluluğumuz. Karşımızda olan tek engelse kendi sahip olduğumuz tembelliğimiz ve disiplinsizliğimiz. Ama sadece üzerimize fazladan bilgi yağması bizi daha başarılı yapar mı? <laughs> Tabii ki hayır. Bu daha zincirin ilk parçası. Tek başına hiçbir işlevi yok. Elde ettiğin bilgiyi kullanmadığın sürece nükleer füzyonu bile bilmen kimsenin işine yaramaz. Bundan dolayı fikirler ucuz, aksiyon altındandır. Aklında mükemmel fikirlerin olmasının aksiyona geçmediğin sürece hiçbir önemi yok.
İlk adımda elde ettiğin bilgileri analiz edip amaca yönelik yapılacaklar listesi oluşturmak ve bu listeyi tekrar analiz edip günlük planlar haline getirmek yapmamız gereken tek şey. Bu adımda da yine bizi yavaşlatacak olan şeyler var. Konfor alanı ve yine tembellik. Sona doğru yaklaşıyoruz ama daha en kritik adıma gelmedik bile. Hayatımızı derinden etkileyecek devasa bir başlık hakkında konuştuğumuzu tekrar söylemem gerek. Değişim hayattaki bütün eylemlerimizin amacıdır. Yani bir düşün. Üniversiteye gidersin çünkü yaptığı işle para kazanabilecek kadar kalifiye bir eleman olmak istersin. Veya kitap okursun çünkü elinde olan 5 birim bilgiden 10 birim bilgiye geçmek istersin. Değişim aynı bir çarpım işlemi sonucu gibidir. Eğer ilk iki adımı maksimize edebilirsen hedeflere ulaşmak kaçınılmaz olacaktır. Bütün bu süreç boyunca yanımızda şeytan ve melek gibi dolaşacak bir denge var. Eğer denge korunmazsa başarının yanından geçmek bile bizim için hayal olur. Bu konu hakkında düşünürken kibrin neden büyük bütün dinlerde lanetlenen bir şey olduğunu tekrar anladım. Kibrin ne kadar sinsi ve kişinin kendisine zarar veren bir şey olduğunu yeterince anlayabildiğimizi sanmıyorum. Bütün değişim sürecinin karşısındaki en büyük engel kibirdir. Ve kimse kabul etmese de herkesin içinde kocaman sinsi bir yığın vardır. Kişinin kendi yaptığı hataları görmesini engeller. Ufacık başarıları göz kamaştırıyormuş gibi gösterir. Hatta başkalarının verdiği tavsiyeleri asla dinlemezler ve onlara acırlar. Çünkü kendi doğru fikirlerine onlar sahip değillerdir. Ve en kötüsü ise kişi kendisinin kibre düştüğünü asla fark edemez. Çünkü kibre düşmüş olamayacak kadar erdemlidir. Fakat bu kadar büyük bir sorunun karşısında en az onun kadar kuvvetli bir kahraman var. Ve onun adı da analiz. Her insanın içinde bulunan kibir ancak aralıksız periyodik analizler sonucunda yenilebilir. Kendimden örnek vereceğim. Yaptığım thumbnail'ların mükemmel olduğunu düşünüyordum. Üzerine saatler harcamıştım ve onlara güveniyordum. Videoların kötü performansını başka etmenlere bağlıyordum. Ama sonra şans eseri yabancı bir YouTube kanalından thumbnail çaldım. O videom normalden kat kat fazla izlenme aldı. Ve ben de yaptığım thumbnail'ların bok gibi olduğunu öğrendim. Eğer analizi doğru yapabilmiş olsaydım şansa ihtiyacım olmazdı. Sadece ve sadece analiz sayesinde hedefe giderken mükemmelleşmek için uygulanması gereken adımların neler olduğunu öğrenebilirsin. Aksi takdirde diğer insanların tavsiyeleri tek çıkar yoldur. Kanka seninle dürüst olacağım. Bu video senin için tamamen bir zaman kaybıydı. Sadece daha fazla öğren, daha fazla uygula, daha fazla ders al dedim. Dedene sorsaydın da aynı şeyi söyleyebilirdi sana. İşte kişisel gelişimden de aslında tam olarak bu yüzden nefret ediyorum. Sorunlara olan çözümler anlaması zor değil, yapması zor şeyler. Yani bunca kitabı okumak zor değil. Gidip sorunu çözmek asıl zor olan. Neyse, kafa açmaya gerek yok. Onun da videosunu çektim.